Herkese merhabalar. Bugün size bir N F T projesi tanıtacağız. Projenin ismi Avax Coins. Bu proje hakkında video yapıyoruz ama belirtelim ki bu hype olan, yani, e, şu an çok yüksek talep gören bir N F T projesi değil. Daha ziyade her yerde gördüğünüz klasik bozuk para şeklinde, bozuk para imgesi şeklinde olan Bitcoin, Ethereum, e, bu görselleri her yerde görüyorsunuzdur. Bunun bir benzerini Avax ekosistemi üzerinde canlandırmak ve bunu bir N F T projesine dönüştürmek. E, aslında çok güzel görselleri olan bir proje. E, projeye şöyle bir bakalım, sonra bizim için neden değerli olduğundan bahsedeceğiz. Öncelikli olarak basit bir arayüzü olan bir site. Claim dediğiniz kısımdan, e, basitçe, yani cüzdanınızı bağlıyorsunuz tabii ki her şeyden önce. E, cüzdanınızı bağladıktan sonra buradan claim tuşuna basarak, e, coinleri, Avax coinlerini claim edebiliyorsunuz, mint edebiliyorsunuz. E, proje iki gün önce çıktı ve iki bin sekiz yüz adedin sadece bin iki yüz tanesi claim edildi şu ana kadar. Dediğimiz gibi hype olmayan bir proje. E, günlük hacmi de burada yazıyor zaten. E, taban fiyatı var. üç buçuk AVAX kadar. E, bir marketi var. E, şöyle göstereyim. Marketinde de çeşitli fiyatlardan, e, alınan Avax coinlerin satışı mevcut. Aktiviteler ve cüzdanınızın içerisindeki Avax coinleri gösteren basit bir arayüzü var. Aslında çok basit bir proje, çok kompleks bir proje değil. Zaten bu kısmıyla da ilgimizi, e, çok çekiyor. E, peki neler var? E, bu coinleri claim ediyorsunuz. E, en değerli olanlar bunlar. Sonra bunlar geliyor. Tier ikidekiler, Tier üçtekiler geliyor. Ben bu kırmızıyı çok beğeniyorum. Hmm, Pompei de çok güzel. E, Tier dört, Tier beş. E, biz buradan bir tane coin claim ettik. O da Tier yedide Kobalt çıktı. Açıkçası istediğimiz bir taneydi. Yani renk olarak hoşuma gidiyor. Hmm. Peki bu projeyi neden al-, ele aldık? Öncelikle bu hype olmayan bir proje. Yani, e, çok yüksek sayılarda alım yakalamamış. Ama, e, çok pahalı da bir proje aynı zamanda. E, fakat çok basit, klasik ve koleksiyon değerine sahip. Dolayısıyla bizce bu çok değerli. Ve bu coinleri bir de keşke bu fiyata, e, proje ekibi gerçekten isteyenlere bastırıp gönderse. Çünkü iki yüz dolar civarında bir fiyat alıyorlar bunları claim etmek için ve, e, haydi haydi bunların bir hediyelik versiyonu, kaliteli bir hediyelik versiyonu yapılarak, bastırılarak evinize gönderilebilir diye düşünüyorum. Ve proje çok büyük bir sükseye yakalar eğer bunu yaparlarsa. Proje ekibine buradan tavsiyemiz olsun.
İkincisi, az miktarda dağıtımının olması çok önemli. Ee, eğer sizler de bizim gibi AVAX ekosistemi içerisinde vakit geçiriyorsanız gerçekten koleksiyon değeri taşıyan bu, e, tip imgeleri hoşunuza gidecektir. E, ve bunun iki bin sekiz yüz tane olması, e, on bin civarında olmaması, genelde N F T projeleri on bin civarında çıkıyor. on bin civarında olmaması bu projeyi değerli kılan, e, bir unsur. E, üçüncü ve en önemlisi ise, e, en çok ilgimizi çeken nokta, e, bu N F T'lerin, e, üzerine iki bin yirmi bir imgesinin olması. Bu ne demek? Demek ki projenin devamı gelecek ve bu koleksiyon devam ederken muhtemelen bu ilk koleksiyona sahip olan arkadaşlar daha sonraki, e, koleksiyonlarda bir takım avantajlar elde edecekler. E, bugün, e, on altı Ekim, e, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikiye girdiğimizde bu projenin iki bin yirmi iki versiyonunu görmek işten bile değil diye düşünüyorum. iki bin yirmi iki versiyonunu göreceğizdir diye düşünüyorum. Ve burada iki bin yirmi bir coinlerini alanlara avantajlar olacaktır diye tahmin ediyorum. Bu sadece bir tahmin. Dolayısıyla, e, potansiyeli çok yüksek bir N F T projesi. Şu an hype'ı olmasa da ilerleyen zamanlarda, e, ön plana çıkacaktır diye tahmin ediyoruz. Hiç böyle bir şey olmasa bile gerçekten çok güzel coinler var. Bunları alıp saklamak isteyeceksinizdir diye tahmin ediyoruz. E, bizden bu kadar.